Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlerle birlikte 99'luk Sergio Ramos'u inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 99'luk Ramos'u inceleyeceğiz, maç yapacağız, her şeyiyle adamı inceleyeceğiz. Umarım çok güzel olur arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Son açıklama videosundaki yorumlarınıza baktım, efsane şeyler yazmışsınız arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere cidden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir de bu videoyu arkadaşlar PG Teriba kanalına ait bir çarla çekiyorum, haberiniz olsun. İbrahim arkadaşımızın çarı bu. Onun kanalına bakabilirsiniz. O da FIFA Mobile hakkında videolar çekiyor. Sinip taktikleri falan filan. Güzel bir kanalı var arkadaşımızın da. Sağ olsun bana verdiği çarını ve video çekiyorum arkadaşlar. Ona da buradan teşekkür ederim. Açıklamadan linkine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O açıklama videosundan o güzel dolu sözlerinize karşılık böyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Cidden beni mutlu ettiniz. Gördüğünüz gibi ayın oyuncusu Potem, yani ayın oyuncusu Sergio Ramos karşımızda, artırmayla 100 gen oldu. Sergio Ramos müthiş özellikleri var arkadaşlar. Sprint hızı ve hızlanması 94, kafa vuruşu 103, 105 müdahale, şut gücü 97. Adam stoper ya, stoper. 97 şutu nasıl olabiliyor? Efsane bir şey. Düşünün, Thiago Silva ile karşılaştırması böyleyse gerisini siz düşünün arkadaşlar. Beceri hareketi, boşa adım topuk, kısa pası 92, serbest vuruşu 81. Bıraksanız adam free kick kullanacak, pataküte gömecek. Yani o kadar ciddiyim. Reaksiyonlar 96 cidden çok iyi. Soğukkanlılıkta 89 arkadaşlar. O da efsane. Ya adam cidden adam biçiyor. Harbi adam biçiyor. Forvet'i geçirmiyor. Onu da göreceğiz arkadaşlar, sizlerle birlikte ayrıntılı bir şekilde göstereceğim sizlere. Orta saha bu şekilde arkadaşımın. Forveti de bu şekilde. Cristiano Ronaldo ve Lukaku var. Ronaldo gördüğünüz gibi arkadaşlar. Haftanın oyuncusu, ustası Cristiano Ronaldo efsane bir şey. İsterseniz maça geçelim arkadaşlar. Bakalım maçta neler yaşayacağız. Sergio Ramos neler yapacak.
Şöyle 78'den karşımızdaki oyuncu ne alaka? Rakip. Şöyle Ronaldo'dan direkt geriye veriyoruz arkadaşlar. Sergio Ramos'a. Ramos'la gol atmaya çalışacağım bugün arkadaşlar. İnceleyeceğiz. Sonuna kadar inceleyeceğiz adamı. Gördüğünüz gibi Ramos. Abi akıyor adam, akıyor yalnız ha. Çektik şöyle. Şuradan önümüze geçtik. Vurduk ve gol attık arkadaşlar. İlk golümüzü Ramos'la attık. Bence gayet iyi Ramos. Bıraksanız adam forvette bile oynar. Ya cidden çok iyi. Naldo'yu öyle düşünmüştüm. Ama Ramos da kesinlikle öyle olduğunu söyleyebilirim. Dani Ceballos, Lukaku foul vardı. Hakem devam ettirdi. Lukaku direkt. Devam edelim bakalım arkadaşlar. Müthiş fırsat dedi. Cristiano Ronaldo gökkuşağıyla geçtik. Ronaldo cidden çok iyi. Vurduk. Kaleci kurtardı. Gole yaklaşıyoruz bakalım. Coleman ortaya açacak şimdi. Sergio Ramos acaba içeride midir derken Sergio Ramos vuramadı. Ama belki bir dahakine vurabilir arkadaşlar. Bakalım neler yapacak. Ronaldo. Ronaldo. Gökkuşağıyla geçtik ve golümüzü attık arkadaşlar. Ronaldo'yla. Bakalım daha fazla gol atabilecek miyiz? Şimdi geriye dönüyorum arkadaşlar. Berardi, Dani Ceballos. Geriye dönemedik ya, şaka gibi. Coleman, adamlar aldı. Şimdi geri döneriz ya. Iniesta ile geriye yolluyoruz topu arkadaşlar. Yine adam araya girdi ya. Vallahi sinir oldum. Lukaku müthiş fırsat ama Cristiano Ronaldo nereden çıktı ya? Sergio Ramos'a yollayacağız topu. Ramos'la gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Ramos'la ilerliyoruz bakalım. Sağ kanattan çektik şöyle ortaya doğru. Ramos bakalım yani. Abi geçemiyoruz ya. Ama biraz daha zorlasaydık belki de geçebilirdik arkadaşlar. Şimdi yine geriye yolluyorum. Şuradan Ramos'a. Ramos. Ramos sağ kanattan yine akıyoruz arkadaşlar. Ramos. Adama baksanıza harbi akıyor yalnız. Tüm orta sahayı geçti. Ramos çektik. Şöyle önümüzü boşalması gerekiyor. Boşaltamıyorlar. Vurduk. Kaleci kurtardı ya. Kaleci kurtardı. Ama atarız. Bir dahakine atarız arkadaşlar. Ramos cidden çok iyi. İlk izlenimlerim cidden efsanevi bir şey. Arkadaşlar bu arada bu çarda aşırı derecede para var. Yaklaşık 4 milyon altın var. Yani cidden arkadaşımız bayağı bir snip yapıyor. Benim hiç zamanım olmuyor ama arkadaş cidden çok iyi snipler yapıyor. Dediğim gibi kanalımda da bulabilirsiniz. Sergio Ramos'la yine gol atmaya çalışacağız arkadaşlar. Sergio Ramos'la forveti geçtik sayılır. Geçtik mi adam bizim peşimizi bırakmıyor. Hala bırakmıyor. Çektik, kurtulduk sonunda. Sağ kanattan yine akmaya çalışalım bakalım. Akıyoruz da Ama bu adam da bırakmıyor peşimizi. Adam aldı zaten ama biz karman çorman bir şey oldu orada. Ramos'ta top. Ramos vuramadık ya. Defans araya girdi. Ramos vurduk ve gol. Ramos'la, stoperimizle ikinci golümüzü atıyoruz arkadaşlar. İkinci maçımızdaki ilk golümüz bu. Bakalım daha da gol gelecek mi Ramos'la? İnşallah gelir dileğiyle. Geriye yolluyoruz bakalım topu. Coleman ve Ramos. Abi adamlar direkt araya girdi. Direkt araya girdi yani. Hiç bekletmedi. Lukaku, bu fırsatı kullanmamız lazım. Lukaku abi aşırtma yemedi kaleci ya. Şuta basarak keşke aşırtmazsaydım. Hazard. Hazard pası verdik. Berardi. Cristiano Ronaldo kalenin içine girdi Ronaldo. Evet arkadaşlar, şimdi sezon maçı oynuyorum. Burada Ramos'u bence daha iyi görürüz. Rahatça Ramos'a topu atıp golümüzü atarız arkadaşlar. İngiltere takımı Middleton mıydı? Middleton mıydı? Öyle bir şey bu takım. Tam ben de bilmiyorum. Sergio Ramos'la ilerleyelim bakalım. Sergio Ramos ortadan yaralım şöyle. Orta sahayı yaralım. Şöyle geçtik. Defansı da geçtik mi iş bitmiştir zaten. Sergio Ramos geri çekelim. Ah be. Ah be, adam araya girdi. Sergio Ramos nerede bir bakalım. Doğru mu gördük? Oha, çok kötü orta açtı ama Lukaku da iyi kafa vurdu yani. Victor Valdez aldı. Devam ediyoruz bakalım. Sergio Ramos. Ramos. Sol taraftan yardık defansı. Ramos. Hadi oğlum. At oğlum. Penaltı. Penaltı verdi hakem. Clayton'a kırmızı kart ve Ronaldo. Abi kaleci kurtardı. Lukaku ve gol. Lukaku ile gol attık arkadaşlar. Ve devam ediyoruz bakalım. Baskı yapmamız gerekiyor. Baskı yapıp alıp Sergio Ramos'a direkt top yollayacağız arkadaşlar. Şöyle Sergio Ramos nerede? Onunla da baskı yapalım. Topu alalım. Baskıyı Sergio Ramos'la yaptık ve Ramos tekte topu aldı yani. Bu soğukkanlılık buna da çok yarıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda müdahalesi de çok önemli burada. Tabi sprint hızı, hızlanması falan onları hiç konuşmuyorum. Onlar da çok iyi. Dehşet geçtik. Vurduk ve Ramos'la toplam bu videoda şu anki 3. golümüzü attık arkadaşlar. Cidden Ramos efsane bir stoper. Yani keşke bende olsa. Keşke bu çar bende olsa. Şöyle devam ediyoruz bakalım. Hazard, Ramos'a veremedik. Ama Ramos yine müdahale yapıyor. Ramos cidden çok iyi arkadaşlar. Cidden çok iyi. Efsane müdahaleleri var. Haberiniz olsun. Efsane bir stoper. Alacaksınız çok iyi. Ama benim tavsiyem 95'lik Ramos koyuyorsunuz yani Ramos için. 99'luk Ramos için. 95'lik Ramos Şu an 2,5 milyona falan en az gidiyor. Yani dün gece öyleydi. 2,5 milyona en az gidiyor. Sizlere de satmanızı öneriyorum. Tabi tüm fişler hazırsa boşuna satmayın. Ama Ramos ayağından kaçırdı topu. Ramos yine aldı. Cidden adam efsane müdahaleler yapıyor ya. Cidden adam efsane müdahaleler yapıyor. Ramos'la akıyoruz bakalım. Sergio Ramos. Şöyle açtırma yolladık. Ah be, açtırma deneyelim dedim bir tane. Ama olmadı. Kaleci ileri yolladı bakalım. Dani Ceballos araya girdi. Foul var mı? Yok. Devam, devam, devam. Lukaku. Ramos. Ramos aldı. Bir tanesini de yatırdı o ara. Ramos. Ortadan yine sağdan. O güzel geçtik. Boşa adım topuk işe yarıyor. Sergio Ramos. Döndük resmen. Vurduk. Abi gol. Bir tane daha gol. Dördüncü gol oldu yanlış saymıyorsam. Dördüncü golümüzü attık arkadaşlar Sergio Ramos'la. Şimdi rakip Negredo ile geliyor. Ramos biraz uzakta derken gol attı. Bir tane de atsınlar ya ama Ramos uzaktaydı yani. Ramos biraz yakında olsaydı alırdık bence. Yani Ramos affetmezdi. O Negredo'yu oraya gömerdi bence. Kesinlikle oraya gömerdi Negredo'yu. Sergio Ramos'la devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. Sergio Ramos'la yine yarıyoruz defansı. Gibson'da geçtik ve boş boş bulunduk. Şimdi açtırma yollayayım dedim. Abi direği sıyırdı ya. Sergio Ramos ya. Çok yaklaştık ya Sergio Ramos. Bayağı yaklaştık. Şimdi Ramos nerede? Ramos'u aldık. İlerliyoruz bakalım yetişebilecek miyiz? Ramos o adamı oraya gömer. Ayakta koydu zaten, topu almaya yardımcı oldu Coleman için. Topu aldık arkadaşlar. Şimdi Lukaku'yu yolladık. Lukaku nasıl dedim öyle? Lukaku. Lukaku. Ronaldo ve Ronaldo affetmez tabii ki de. Zaten pas verip gol. Kolay bir goldü. Güzel bir goldü arkadaşlar. Bakalım. Zaten maç bitiyor arkadaşlar. Şu anda maç bitti. Sergio Ramos efsane oynadı, size şunu söyleyeyim. Ben Sergio Ramos'tan ilk izlenimlerim çok iyi. Cidden adam efsaneydi arkadaşlar. Şöyle planlardan da konuşamadım. Planlardan da size göstereyim. Hepsi tamamlanmış bir vaziyette ve Sergio Ramos. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay diliyorum.